CoachAyke YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün basketbolda nasıl şut atılır konusunu en ince detaylarıyla konuşacağız. Basketbolda şut atarken neden bir şut stili kullanıyorum? Peki bu şut stili nasıl olmalı? Şut atarken ayaklarımın pozisyonu, açısı nasıl olmalı? Bunlar hakkında konuşacağız. Haydi başlayalım. Evet, şutlarınızın girmesini istiyorsanız, iyi bir şutör olmak istiyorsanız topu çemberle yumuşak buluşturmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yaparım? Bir şut stiliyle yaparım. Şut stilinde detayları birazdan anlatacağım ama şimdi çok önemli iki konu hakkında bir şeyler anlatacağım. Topu çembere yumuşak gönderebilmek için bileğinizi şu şekilde düşürerek topa bir spin hareketi vermeye başlıyorsunuz. Yani top havada çembere giderken şu şekilde dönerek gidiyor. Bu birinci olması gereken şey. İkincisi ise bu topun spin alma halini ben bir de bir bombeyle destekliyorum. Bombe ne demek? Topun havadan aşağıya düşmesi. Yani çoğu zaman görüyorum oyuncularda şut atarken mesela attığı top şöyle mermi gibi gidiyor dümdüz şekilde. Hayır, onun yerine top böyle havadan aşağıya düşerek yumuşak bir şekilde çembere gitmesi gerekiyor. Şimdi birkaç tane örnek gösterelim. Evet, bu hatalı bir atış. Basket olmasına bakmayın. Bombe almadı top. Belki bu şekilde on tane atsam iki üç tane girer maksimum. Evet, peki nasıl doğru bir stille şut atarım? Şimdi şut stilinizin nasıl olması gerektiğini anlatıyorum. Şimdi birinci en önemli şey şu şutu atan eliniz solak ya da sağlak olabilirsiniz. Hangi elle atıyorsanız şu pozisyonda dirseğinizin düz olması gerekiyor. Topu elinize çok fazla yapıştırmayın. Avuç içinde birazcık boşluk kalsın ama yine de topu kavrayabilin. Şu şekilde dirseğimizi düz tutup kaş hizamızın biraz üstüne yerleştirdik. Görüş alanını bozmuyorsun. Aşağı indirirsen etrafı göremezsin. Çok yukarı kaldırırsan dengeni kaybedersin. Kaş hizasının biraz üstü, yani şu işaret parmağınız kaş hizanıza gelecek şekilde dirseğinizi düz tutuyorsunuz. Yandan da baktığınız zaman kolum doksan derece olmak zorunda. Okey, şutu atan kolumuzu ayarladık. Peki diğer el ne yapıyor? Diğer el büyük bir şekilde açılıp buradan yana destek olarak duruyor. Şut pozisyonu bu.
Dirseğim düz, destek elim burada. Pozisyonumu aldım. Şimdi burada çok önemli bir şey yanlış yapıyor oyuncular. Destek eli demiştim. Şu an ben sağlak olduğum için sol el benim destek elim. Sol eli şuta karıştırmayacaksın. Örnek veriyorum. Şimdi pozisyonu aldık. Şimdi bu kol kalkacak, bilek düşecek. Atışı bu el yapacak, bu kol yapacak sadece. Sol elim sadece topla birlikte destek olarak gelip, bakın hiç kıpırdatmadım. Bir kez daha yapacağım. Sol elimi hiç kıpırdatmıyorum. Şuta hiç güç vermiyorum. Sıfır. Bak sadece burada duruyor. Başka görevi yok. Olayı tamamen şu mekanizma. Şu mekanizma. Sadece sol el destek. Peki ayaklarım nasıl olmalı? Ayaklar konusunda şimdi şut ayaklardan başlar. Yani kuvvet alma bacaklardan başlar. Şimdi bacaklarımdan kuvvet alabilmek için ayak pozisyonumun ve vücut dengemin düzgün olması için şuta çıkarken ayaklarım mutlaka yan yana olacak. Şu şekilde. Benim tavsiye ettiğim duruş pozisyonu bu. Çünkü dizlerden bükülüp şuta çıkarken daha kuvvetli atmanız için. Heh, bazı oyuncular, solak oyuncular biraz sağ çapraza, sağlak oyuncular biraz sol çapraza bu şekilde. Çok fazla abartılı değil ama şu şekilde değil. Çok az. Şu şekilde atış yapabiliyorlar. Bu şekilde de dizlerden kuvvet alırsın. Ama yapmaman gereken, benim önerim, bir ayağını sakın böyle bir önde bir arkada tutma. Çünkü böyle kuvvet alamazsın. Yan yana olacak. Yan yana ya hafif sağ çapraza sol çapraza bakacak ya düz bir şekilde karşıya bakacak. Olay bu. Evet, şut atarken yapılan hataları zaten birkaç tanesini söylemiştim ama bir toparlamak istiyorum. Şimdi bunlardan birincisi bombe vermeyerek çok sert ve düz atılan atışlar. Şut yüzdenizi çok fazla düşürür. Bir ayak önde bir ayak arkada duruşlarda yerden ve bacaklarımdan kuvvet alamadığım için vücut dengem bozulur. Her attığım şutu aynı şekilde aynı performansla atamayacağım, atamamaya başlayacağım. Ee, bunlardan diğeri şut atarken destek elimin şuta karışması. Sağ elli bir oyuncuyum ben. Sağ elle atarken sol elim asla müdahale etmeyecek. Şu olay. Bak sol elim hala, destek elim hala şut başlarkenki pozisyonla aynı şekilde duruyor. Diğer hata.
Çok fazla görüyorum, çok oyuncuda görüyorum. Bazı oyuncular şöyle karnından çıkartıyorlar topu. Olmaz. Çenenden çıkartıyorsun. Üst seviye basketbol oynamak istiyorsanız bu tarz atışlarda blok yeme olasılığınız çok çok yüksek. O yüzden çok geç olmadan herkes şutları buradan çıkartmaya başlamayı öğrenmesi gerekiyor. Evet, şut atarken nelere dikkat etmeliyim? Şut stilim nasıl olmalı? Nasıl şekilde topu çembere göndermeliyim? Bunlar hakkında detaylı bir şekilde konuştuk. Kanalı takip etmeye devam edin. Attığım birçok son saniye üçlükleri, maçlarda attığım üçlük atışlar vesaire, yani üçlüklerle alakalı zaten bir tane üç sayı challenge çekmiştik. Onunla alakalı birçok video gelecek. Şut konusuna çok fazla önem veriyorum. Eski bir şutör bir oyuncu olduğum için beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de like ve abone olmayı asla unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.